Merhaba sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar iki bin yirmi beşin ilk altı ayında neler yaşayacaklar? Şimdi Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa bir seyahate çıkacaksınız ve detaylarıyla hayatınızda ilk altı ayda neler yaşayacağınızı öğreniyor olacaksınız. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz sizler de. Henüz takip etmiyorsanız lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalımı takip edin. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Al ver dengesini koruyan herkese çok teşekkür ediyorum. Hayatınla ilgili ileriki aşamalı olarak neler yaşayacağını sen de merak ediyorsan profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçebilir, seanslarla ilgili bilgi alabilirsin. Evet sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. iki bin yirmi beşin ilk altı ayında neler yaşayacaksın hayatında? Şimdi bunlarla ilgili sana bilgi veriyor olacağım. Hayatında neler olacak? Beklentilerin cevap bulacak mı? Özellikle videoyu bu zamana kadar bekletmemin sebebi gezegen geçişleri bir şekilde yavaşlasın ya da biraz yumuşasın ki sizdeki etkiler daha net belirgin olsun. Evet, bakalım. Bu arada çocuğu olanlarınız varsa içinizde e, açılıma geçmeden önce şunu söyleyebilirim ki hislerim diyor ki çocuğunun eğitimiyle alakalı bir durum ya da kendi kariyerinle ilgili hayatına bir olgu akıp gelebilir. Evet sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. Anılara yolculuk yapıyorsunuz. Geçmişin esintileri hayatınıza akıp geliyor. Bazılarınız için geçmiş konuların tekrar gündeme gelmesi, geçmişten bir kişinin hayatınıza gelmesi ya da bir şekilde hayatınızdaki nostaljik zamanların tetiklenmesi, hayatınızdaki geçmişte yaşadığınız bir şeyin tekrar etmesi, e bunun da aslına bakacak olursanız sizi birazcık öfkelendirmesi durumu söz konusu. Geçmişe sünger çekmek, geçmişi arkada bırakmak e, istiyorsun ama bazı şeyler kurallı diyor. Bazı şeyler bir yere kadar hayatında. Bazı şeyleri bir yere kadar yaşayabiliyorsun. Kendi hayatınla ilgili olarak geçmişte bazı şeylere belki de sınır çizemedin. Kural koyamadın. İşte bu geçmişin etkileri halen içinde yanıyor senin. Diyor ki kurallarını zamanında koysaydın, isteklerini zamanında belirtseydin, ne istediğini tam olarak dile getirseydin, belki bu kadar sınırlı bir hayat içerisinde olmayabilirdin. Evet, bakalım şimdi.
Evet, çocukları olanlar dediğim gibi çocukları olanlar çocuklarının eğitimleriyle ilgili konular gündeminizde olacak. Okul yerleşimleri ya da daha iyi bir eğitime doğru odaklanma. Hazır tabii ki bir sömestr dönemi geliyor. Ara tatil var tabii ki ama bu arada yine de boş kalmayıp akademik eğitimle ilgilenme durumları olacak hayatınızda. Kendi kariyeriniz ve akademik durumunuz da etken olacak. Eğer bilmediğiniz bir konu varsa bu konuyla ilgili bir eğitime başlama. Belki bir okulda çalışıyorsun, belki eğitim camiasının içerisindesin. Bununla ilgili bir konu hayatına akıp gelebilir. Beni izleyen sevgili balıklar arasında atamalar bekleyenler varsa bu atamalarla ilgili de haberler hem ya kendisine ya da ailesinin tarafına ulaşabilir görünüyor. Yeni bir yolculuğa çıkış yapacaksın açıkçası bu önümüzdeki altı ay içerisinde ama Şubat'ın ilk haftasında daha belirgin olacak hayatında. Bu yeni başlangıç kiminiz için yeni bir eğitim, kiminiz için yeni hedefler, yeni hayaller, yeni istekler, kiminiz için yeni aşklar diyelim istiyorsan hayatına akıp gelecek. Şimdi burada seni korkutan ve biraz endişelendiren bazı durumlar var. Çünkü bilmiyorsun, deneyimlememişsin. Yani yeni bir olgunun içerisine gireceksin. Korkuların var ama öğrenerek yola devam edersen eğer başarılı olabilirsin. Önündeki on aylık dilimi aslında gösteriyor ama ilk altı ayda belli bir aşamayı kaydetmek istiyorsan hayatında Şubat'tan itibaren diyebilirim ki başlayacak olan döngüyle e, yepyeni deneyimlemediğin bir durumun içerisinde olabilirsin. Hayat sana acemi muamelesi de yapabilir. Bu yüzden kendi acemi olduğun konuları bir kabul et ve bu konuda da kendini geliştirmeye çalış. Çalışan balıklar varsa içinizde çalışma hayatıyla ilgili gelir seviyesinin yükseleceğini, herhangi bir terfi olma durumu ya da maaşlara zam olma durumunun gerçekleşeceğini ya da fark ödemelerin tarafına geleceğini söyleyebilirim. Çalışma temponda ya da mesai saatlerinde bir artış gözlemlenebilir ama bunun karşılığını maddi olarak alacaksın, merak etme. Masa başı işi ya da bilgisayar aracılığıyla işin varsa bir şekilde burada daha avantajlı bir konuma gelebilirsin. Eğer bir işe girmek istiyorsan da böyle bir iş hayatına akıp gelebilir. Evet, hayatın idaresini ele almak istiyorsun. Yönetmek, kural koymak, cesur bir girişimde adım atmak, lider olmak, opozisyonda olmak. Hani yönetimle aranda bir iletişim olabilir ama kendi pozisyonunu korumak ve daha iyi olma hedef ve hayaller içerisinde olurken yeni bir girişimin aslında cesareti de sana yüklenmiş olacak. Kiminiz için beklediği haberlerin gelmesi belki yönetimden, yönetim mercilerinden, yetkililerden beklenen haberlerin hayatına gelmesi yaşanırken kiminiz de kendi işini kurabilir, kendi ticaretini yapmak isteyebilir. Bu anlamda bir girişimde hayatına akıp gelecek görünüyor ilk altı ay içerisinde. Bakalım bir diğer kartlarım sana neler söyleyecek sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar.
Öfken var. Öfkeni dışarı, dışarı kusamıyorsun sen. Şu an onu hissediyorum. Şans senden yana. Hani bir şeye son şansını vermek gibi olabilir ya. İşte diyorsun ki sana bir son şans vereyim. Bak ben şanslı biriyim. Benim şansım var. Ama şansımdan da faydalanabilirsin. İşte bu son şansını da iyi kullan diyeceksin etrafındaki, ailendeki ya da hayatındaki kişilere. Yeni bir misyon, yeni bir hedef tabii ki seninle birlikte olurken açıkçası biraz daha cesur enerjilere sahip olup yeni girişimler içerisinde bulunacaksın. Dediğim gibi bu kiminiz için ticari bir girişim olurken kiminiz için kendi hayatının lideri olmak, hani artık yönetimi ele geçirmek diyelim, idareyi ele alma duyguları hayatında olacak. Evet, tamamen cesur enerjilere sahip olacaksın. Parayı iyi yönetme, paranın kontrolünü ele alma durumları olacak hayatında. Şimdi senin yanında bulunan ya da senin parandan faydalanmak isteyenler olursa o paranın nerede kullanılacağına dair talimatlar veriyor olacaksın. Ama eğer ki para senin inisiyatifin dışında ya da başka yere kullanılacaksa para kaynağını keseceksin görünüyor. Zenginlik, bolluk, bereket seninle birlikte olurken eline ulaşan parayı doğru yöntemlerle doğru yerlere harcama eğiliminde olma isteğinde bulunacaksın. Mutlu zamanlar seninle birlikte, duygusal anlamda incinmişsin, belki kırılmışsın, geçmişte kaldı. Daha umut dolu bir zaman dilimine giriyorsun. Mutlu edilmek istiyorsun. Bununla ilgili bir umut var ve hayatına mutluluk akıp gelecek. Heyecanlanmak, romantik duyguların aslında içerisinde olmak, bununla ilgili hayaller kurmak, bu hayallere ulaşmak. Bazılarınız için onları mutlu edecek haberler ellerine ulaşacak bir şekilde de evlilik gündemi. Bekarlar evlenebilirler, nişanlı sözler evlilik tarihi alabilirler. Evliler ise daha mutlu edilmek istiyorum. Duygusal anlamda doygunluk yaşamak istiyorum. Romantik hislerle donatılmak istiyorum. İstekleri içerisinde olacaksın ve bunlara da kavuşacaksın. Daha mutlu bir evlilik teması hayatına akıp geliyor. Duygusal anlamda bu anlamda tatmin olabilirsin. Peki aşk hayatınla ilgili olarak ilk altı ayda sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar neler yaşayacaklar bir bakalım. Göstergeler nedir sizin için? Evlilik. Bekarlar evlenecekler. Nişanlı sözlüler de evlenecekler. Evliler ise kendi evliliklerine odaklanacaklar açıkçası. Hani bu evlilikte hangi konumdayız? Bu evlilikte neler yaşanmalı? Bu evlilik nasıl devam ettirilmeli? Ve tutku eksikmiş evliliğinizde. E, tutkulu bir evlilik yapmak ya da tutkulu e, duygularla evliliğini perçinleme durumları var. Tutku İyi bir duygu ama tutkuyu çok derinleştirirseniz o bir saplantıya dönüşebilir. Burada kendinize zarar vermemenizi ancak tavsiye edebilirim. Özellikle ailesel açıdan, evet, tamamıyla evlilik konusu gündeminde olurken evlilik içerisinde aile ilişkilerini şifalandırma enerjisi senin üzerinde olacak. Ee, ilk altı ay içerisinde eğer evliysen evliliğini böyle tutkuyla perçinleştirme, sevgiyi yaşama ve bununla birlikte daha çok böyle ilişkiyi şifalandırma durumuna geleceksin. Bekarlarsa tabii ki özellikle e, sevgi dolu güzellikler içerisinde istediği evliliğe kavuşabilecekler. Evet sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar, ilk altı aylık hayatınızda yaşanacak döngüler bu şekilde. Özelde neler yaşayacağını merak ediyorsan tabii ki WhatsApp hattından iletişime geçebilir, bilgi alabilirsin. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle yeni başlangıçların olduğu, kariyer hedeflerinize tutunduğunuz, ayrıca ticari girişimlerde bulunduğunuz, evlilik hayatınızın mutlulukla katlandığı ve istenilen evliliğe ulaşıldığı, anılara belki de bir şekilde gündeme gelerek daha şifalanacağınız bir konuma geleceğiniz ve çalışma hayatından da çalışıyorsan gelir elde edeceğiniz bir döngü içerisine gireceksiniz. Ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle Namaste.